Şu hayatta belki de en zor derttir yalnızlık.
Görüldü ama yazmadı.
Dedenizin hırkasıyla mesaj attırır. Hem de herkese.
Z mi? S mi?
S.
He, tamam.
Bu da yazmadı. Yok. Yok, yazmadı.
Kumandayı almayı unuttuğunda yerinden kaldırır.
Ne yapayım, ben de bunları yerim. Oturur çizgi film izlerim. Of, yine mi ya? Of of!
Ya hadi ama yapma böyle. Ver bakayım sen bana şu telefonu, ver ver. Ver.
Ama yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılsa...
Aa, bir dakika ya, bu başka senaryoydu.
Ben mi? He, ben ışıkçıyım ya.
Geldiğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Ne arkadaşı lan? Dayınım oğlum ben senin.
Aa, o senin dayın mı?
Dayım. Benden üç ay büyük sadece. Pardon bir dakika. Ben sizi nereden tanıyorum?
Biz lisede senin ön sıranda oturan Cansu
ve Buse.
Hmm, peki.
Yalnız biz takip edeni takip ederim sayesinde tanışmıştık değil mi? Biz o yüzden buradayız.
Abi yedi lira vermen gerek.
Niye yedi lira?
Abi bizim halı sahadaki tek muhabbetimiz buydu.
Ya sen beni nasıl böyle bir saçmalığa çağırırsın?
Hadi ya, seni de mi çağırmışım?
Ayrıldıktan sonra ilk kez geldim galiba aklına.
Ya ama ne yapayım? Seni bir gün dokuz tane ekmek alırken görmüştüm. Bu yüzden ayrıldım.
Ama neyse, buranın internet şifresi neydi?
Tutunamayan alt çizgi Olrik.
Böyle fikirler bulunca çok tatlı olmuyor muyum? Baksanıza şu tutunamayana. Nasıl da hemen de ortam ısındı. Çok akıllıyım.